Merhaba, ben Doktor Ayşenur Kocabaş, Tunceli Devlet Hastanesi'nde nöroloji uzmanı olarak çalışmaktayım. Bugün sizlerle epilepsi nedir, epilepsi hastalığı nedir, nasıl yaklaşılır bununla ilgili bilgilendirme yapacağım. Epilepsi hastalığı çok uzun zamandır antik çağlardan beri var olan bir hastalık. Epilepsi hastalığı nedir derseniz kronik nörolojik bir hastalık. Ancak epilepsi hastalığı bulaşıcı bir hastalık değil, kişiden kişiye yayılan bir hastalık değil. Genellikle zemininde genetik nedenler, travma, gelişen kazalar, beyinde gelişen lezyonlar, inme gibi nedenler bulunmakta. Bu hastaların erken tanısı, doğru yaklaşımı ve tedavisiyle birlikte nöbetsiz bir yaşam sürebilmekteler. Epilepsi hastalarına peki nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Öncelikle bir nöbet gördüğümüzde nasıl yaklaşmamız gerektiğini bilmemiz gerek. Nöbet geçiren bir hasta gördüğümüzde bizim en sık rastladığımız yanlış uygulama yüzüne su vurma, yüzünü silme, hastanın ağzını yüzünü kapatma, çenesini açmaya çalışma. Bunları kesinlikle yapmamamız gerekiyor. Çenesini açmaya çalışırken çenesini kırabilirsiniz hastanın, dişlerini kırabilirsiniz ya da eliniz kesilebilir. Çünkü nöbet esnasında hastaların dişleri çok sıkılıyor. Bir diğeri yüzüne su vurma. Neden? Çünkü nöbet bitmeye yakın hastalar derin nefes alıyorlar ve o yüzüne çarptığınız suyun hepsi akciğerlerine gidiyor. Hem nöbet geçiren bir hasta bir de oluyor size akciğer enfeksiyonu. Hastalara peki nasıl yaklaşmamız gerekiyor? Nöbet geçiren bir hasta gördük. Bilinçli bir vatandaş şöyle yaklaşmalı. Önce sakin olmalı. Kişi yere düştüyse onu uygun bir pozisyona getirmeli. Genellikle biz sağ üstüne yatar şeklinde getirmeyi öneriyoruz. Başını hafifçe alabiliyorsa biraz geriye almalı ve kasılma süresince hastayı çok fazla bastırmadan sabit bir şekilde kendine ve çevreye zarar vermeyecek şekilde tutması gerekmekte. Eğer nöbet uzun sürdüyse, 5 dakikadan uzun sürdüyse hemen acil servise başvurması ya da 112'nin bilgilendirilmesi gerekiyor. Bunun dışında epilepsi ile ilgili epilepsisi olan hastalar, kronik epilepsisi olan hastalara hep toplum içerisinde öcü gibi yaklaşılıyor. Bunlar ehliyet alamaz, sanki evlenemez, çocuk doğuramaz gibi düşünülüyor. Halbuki bu doğru değil. Pek çok tedaviyle düzelen, tedaviyle nöbetsiz geçiren, ilaçlarını kullanımı altında gebe kalabilen, araç kullanabilen, işini yapabilen insanlar mevcut. Bu insanlar toplum içerisinde sizler bizler gibi yaşamakta ve onlara da tıpkı bize nasıl yaklaşılması gerekiyorsa öyle yaklaşmamız gerekmekte. Bu insanlardan öcü gibi kaçmaya ya da bu epilepsi hastası buna iş veremem, bununla evlenemem gibi bir şey demeye gerek yok. Çünkü bu hastalık tedavisi olan, uzun dönem takip edilebilen, gebelikleri, kadınlarda gebelikleri rahat geçirilebilen, yeni tedavi seçenekleriyle gebelikleri rahat geçebilen hastalıklar. Ve hatta uzunca bir süre takip ettikten sonra ilacını kesebildiğimiz durumlar da oluyor. Epilepsi hastalarına söyleyeceğim şey ilaçlarını düzenli kullanmaları, Çevrenin etkisinde kalıp ilaçlarını bırakmamaları, doktorlarının takiplerine mutlaka gitmelerini öneriyorum. Bir diğeri tüm toplum içinde epilepsili hastalara normal birey gibi yaklaşmayı ve bu kişilerle doğru empati kurmayı öneriyorum. Epilepsili bireyler yalnız yaşamak zorunda değil, epilepsiyle ilgili doğru bilgi yaymaya dikkat edelim. Hepinize sağlıklı günler dilerim.